Kartal.
Bak bir şey demeyeyim diyorum ama kızın yüzünü kapattınız, orada nefes alamayacak kız. Bak kız nefes alamayacak diyorum abi. Abi aç. Kanman lazım olur, ben de sizden beraber geleyim. Hayır. Geleceğim sizden. Efe! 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 Bahar'ı vurdular. Bahar'ı vurdular ama ben ambulans çağırdım. Bir an evvel ameliyat alırlarsa kurtulur değil mi? He? Kurtulur. Bir şey söyle. Bir şey söyle oğlum. Bir şey söyle. He? Çaycı. Kapatma. Kapatma, kan lazım olur. Ben de geleyim karımın yanına. Karıcığım. Geldim kraliçem. Geldim, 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 geldim. He. Geldim. Kapattılar, kız nefes alamıyor. İşte bu kadar.
Geldiğimizden beri böyle söyledik, kaybettik dedik, dinlemiyor. Duymuyor sanki.
Rahatla, gidiyoruz şimdi, tamam.
Tamam, en azından şimdi sizle gelsin, arabada gelsin, tamam mı? Ruşen abi hadi toparla abicim. Hadi onunla git, yalnız bırakma abi.
İşte bu kadar. Kapadılar kızın yüzünü.
Tamam hadi toparlayın kendinizi. Toparlamamız lazım. Kartal bu haldeyken bizim güçlü olmamız lazım. Hadi toparlan artık, tamam. Çetin herifi ara. Anlaşma iptal oldu de. O herif sınırı geçmeden bulacağız o Baybars. Bahar'ın katilini bırakmayacağız. Hadi beyler hadi. Gidiyoruz hadi.
Geldik aşkım, geldim.
Geç böyle. Tamam karıcığım geldik. Geldik karım. Bir saniye morg diyor burada. Morg diyor burada.
Beyefendi sakin olun.
Ameliyathaneye gitmemiz lazım bizim.
Lütfen. Müsaade edin geçelim.
Tamam. Kartal.
Lütfen.
Kartal abi.
Oğlum sarsma meftayı, günah ya.
Ne meftası ya? Benim karım iyileşecek. Çekil. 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 Bırak.
Beyefendi sakin olun.
Bırak.
Sakin.
Bırak seni.
Sakin.
Sikerim ben lan.
Yoksa müdahale. Sakin olun beyefendi.
Bırak.
Beyefendi.
Lan bırak beni. Lan bırak.
Sakin sakin.
Düşüyor.
Tamam. Tamam. Bırak. Kartal oğlum. Oğlum.
Var. Var. Var.
Kartal öldü. Kabul et oğlum. Öldü. Hadi uyu. Uyu biraz. Topla kendini. Yapacak çok işimiz var. Hadi.